Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden T R X F X Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Öncelikle sisteme nasıl kayıt olunur sizlere onu anlatacağım. Ardından sistemden iki bin yirmi dört Tron'luk bir ödeme alacağız dostlar. Zaten sonrasında sistemi tekrardan sizlere detaylıca anlatacağım. Şimdi sisteme kayıt olabilmek için sizlere açıklama kısmına verdiğim linke giriş yapıyorsunuz. Girdikten sonra sistem sizlere bu kısmı atıyor. Bu kısımda herhangi bir telefon numarası giriyorsunuz buraya. Fakat buradaki girdiğiniz telefon numaranızı unutmayın. Çünkü sisteme bu telefon numarasıyla giriş yapıyorsunuz. Login password kısmına sisteme giriş yapmak için bir şifre belirliyorsunuz. Security password kısmına da bir çekim şifresi yazıyorsunuz sistemden çekim yapabilmek için. Invite code kısmı zaten benim kayıt linkine girdiğiniz an burası dolu olacak. Eğer burayı silip kayıt olmaya çalışırsanız olamazsınız. Çünkü sistemde bir davet kodu gerekli dostlar. Onu da belirtmiş olayım. Attach kısmına da buradaki şeyleri girip sign up dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben şimdi sign in diyerek daha önceden kayıt olduğum için tekrar kayıt olmuyorum. Sign in deyip kendi hesabıma giriş yapıyorum dostlar. Kendi hesabıma giriş yaptıktan sonra öncelikle sistemden bir çekimimizi alalım. Ardından zaten sistemi sizlere tanıtacağım. Burada çekim yapabilmek için withdrawal butonuna basmamız gerekiyor. Dilersek kendi yatırımımıza göre günlük çekim limitimiz var. Buradan kendi yatırımımıza göre günlük çekim yapabiliriz. Dilersek de referansımızdan gelen bonusları çekebiliriz, komisyonları çekebiliriz. Benim referanstan şu anda iki bin yirmi dört tronluk bir komisyon gelmiş. Bunu yazdım. Böyle bakın virgülü bir şekilde. Adres kısmına kendi tron adresimi yazıp hemen geleceğim dostlar. Evet dostlar, yeniden geldim. Adres kısmına B T C Türk'ten tron adresimi kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Security password kısmına da sisteme kayıt olurken açtığımız çekim şifremizi yazıyoruz dostlar. Yazdıktan sonra şu anda tek yapmamız gereken confirm butonuna basmak ve sonrasında çekimimize gelmesini beklemek. Şimdi ben videoyu durduracağım. Z-, Şöyle bir durum var. Videoyu durdurmama bile gerek yok aslında ama sizin zamanınızı çalmak istemediğim için şu anda videoyu durduracağım. Sistemden ödemeler zaten yaklaşık iki üç dakika içerisinde hesabımıza yansıyor. Çünkü sistemde instant withdrawal var. Yani anında çekim var dostlar. O yüzden hiçbir sıkıntı olmadan sistemden çekimlerimizi yapabiliyoruz. Fakat ben yine de videoyu durduracağım herhangi bir aksaklık olmaması için. Birazdan çekim gelince tekrardan geleceğim dostlar. Zaten buradan da dakikasına bakabilirsiniz. Evet dostlar, yeniden geldim. Şu anda iki bin yirmi dört tronluk sistemden çekimimiz gerçekleşmiş. Saatler yirmi yirmi bir yirmi sekizi gösteriyor. yirmi bir yirmi altıda çekim talebimizi vermiştik. Ve burada zaten gözüktüğü üzere şöyle hemen bir F beş atalım. Tamamen gözükmesi için. Bakın üç dakika önce benim hesabıma iki bin yirmi dört tron direkt yansımış. Yani ben çekim talebini verdiğim anda sistem bana yollamış. Ve dediğim gibi zaten sistemde instant withdrawal olduğu için bu gayet normal bir şey. Fakat burada kendinize görmeniz daha sağlıklı bir şey olacaktır. Daha sağlıklı bir bakış açısı sizlere yaratacaktır sistemle alakalı. Yani sistem şu anda anında ödeme yapmaya devam ediyor. Ve şu anda gerçekten güzel bir şekilde sistemden ödeme almaya devam ediyoruz. Mükemmel kazançlar sağladı. Hem referanslarıma hem bana. Yani sisteme yatırım yapmak isterseniz veya kendiniz de incelemek isterseniz sistemin kayıt linki açıklama kısmında mevcut dostlar. Onu da tekrardan söylemiş olayım. Şimdi öncelikle sisteme nasıl yatırım yapılır onu da göstereceğim. Sisteme yatırım yapabilmek için deposit kısmına giriyoruz. Buraya girdikten sonra burada investment amount kısmına bastığımızda dostlar bizlere burada bir Tron adresi veriyor.
Bu Tron adresi sisteme yatırım yapacağımız Tron adresi. Bunu kopyalayıp kendi borsamızdan yatırımı gerçekleştirebiliyoruz. Ve sisteme minimum beş Tron bir yatırım yapılıyor. beş ila on dakika arasında da sisteme yatırımımız yansıyor. Sisteme yatırım yaptıktan sonra burada Recharge Complete butonuna basmamız yeterli oluyor. Onun dışında kendi telefonumuza buradaki cüzdan adresini kopyalayamadıysak buradaki Tron adresini direkt kendi cüzdanımızdan okutarak buradaki cüzdan adresini kopyalama işlemini yapabiliriz. Onun dışında burada invest kısmı var dostlar. Burada da sistemin paketleri yer alıyor. Eğer bu paketlere yatırım yapmak isterseniz burada bakın deposit kısmına gelip finansal account kısmına yatırım yapıyorsunuz. Eğer buraya yaparsanız invest kısmından bakın burada işte bir pakete dahil olabilirsiniz. Tabii ki buradaki paketlerin minimum yatırım tutarları da ona göre değişiyor. Kazançlara göre değişiyor. Mesela birinci pakete minimum on tron yapabiliyoruz. Maksimum bin tron. bin tronun üzeri direkt ikinci pakete yansıyor. Bakın burası yüzde üç veren günlük otuz günlük paket. Üçüncü pakette beş veriyor, yüzde beş veriyor. altmış günlük paket on bin tron yatırabiliyoruz minimum. Ve son pakette yüz bin tron yatırabiliyoruz minimum. yüzde yedi veriyor, yüz seksen günlük paket dostlar. Onu da tekrar belirtmiş olayım. Ve dediğim gibi eğer buradaki paketlere dahil olmak isterseniz buraya yatırıyorsunuz. Normal direkt sisteme yüzde üç veren paketine dahil olmak isterseniz buradaki kısma yatırabilirsiniz. Burada nasıl kazançlar elde ediyoruz onu da göstereyim. Bildirim kısmına basıp buradan direkt kendinize bakabilirsiniz. Sistemle alakalı bildirimler burada yer alıyor dostlar. Onu da belirtmiş olayım. Bakın burada kendi sistemin Telegram grubu var. Telegram yardım hattı var ve WhatsApp yardım hattı var. Burada bakın kırk bin tron altında yatırımlar yüzde üç kazanıyor. kırk bin tron üzeri yüzde beş, iki yüz bin tron üzeri yüzde altı, beş yüz bin tron üzeri yüzde sekiz ve bir milyon tron üzeri yatırımlarda yüzde on kazanç elde ediyor. Bunları tekrardan sizlere belirtmiş olayım. Onun dışında sistemde kayıt linki olarak yani referansları davet ettiğimizde birinci referanstan kırk tron, B kişisinden otuz tron, C kişisinden yirmi tron. Yani buradaki mantık nasıl işliyor onu da açıklayayım. Biz A kişisini davet ettik. A kişisi kayıt oldu, kırk tron kazandık. A kişisi B kişisini davet etti. B kişisi kayıt oldu, otuz tron kazandık. B kişisi C kişisini davet etti. C kişisi kayıt oldu, yirmi tron kazandık dostlar. Buradaki tron mantığı da bu şekilde. Referans kazançları da yüzde on üç, yüzde beş ve yüzde iki. Yani bu da nedir? Biz A kişisini davet ettik. A kişisi yatırım yaptı. A kişisinden yüzde on üçlük bir referans komisyonu aldık. A kişisi B kişisini davet etti. B kişisi yatırım yaptı. B kişisinden de yüzde beşlik bir referans komisyonu alıyoruz. Onun dışında B kişisi C kişisini davet eder. C kişisi yatırım yaparsa da C kişisinden de yüzde ikilik bir kazanç elde ediyoruz. Buradaki yüzde beş ve yüzde ikiyi hiç küçümsemeyin dostlar. Ben bu kazançların neredeyse hepsini bakın burada team kısmına geldiğimizde ikinci referanstan elde ettim. Şu anda burayı buğuladım. Benim kendi referans kazançlarımın gözükmemesi için. Fakat burada benim ikinci referanslarımdan çok muazzam bir kazançlar geldi dostlar. Tabii ki level birden de yani kendi referanslarımdan da çok iyi kazanç geldi.
Fakat ikinci referanstan da çok iyi kazançlar elde edebildim. Yani yüzde beş olmasına rağmen çok iyi kazandırdı diyebilirim. O yüzden buradaki takım kısmını önemseyin. Takım kısmına çok önem verin dostlar. Bu tür sistemlerde her zaman söylüyorum zaten, tron madencilik sistemlerinde bu tür olan hepsinde takım işi çok önemli. Takımlarla çok güzel paralar kazanabiliyorsunuz bu tür sistemlerde. Onu tekrardan sizlere belirtmiş olayım. Profit list kısmına gelecek olursak burada toplam promotion account'umuzdan ne kadar kazandığımız yer alıyor. Burada işte basic account kısmında ne kadar kazandığımız, işte burada promotion olarak kaç tron gelmiş, işte çekimlerimiz, depozitlerimiz hepsi burada gözüküyor dostlar. Hiçbir sıkıntı yok, kendiniz bakabilirsiniz. Burası da Reinvest kısmı dostlar. Promotion account'umuzda birazcık tron birikmiştir. Yani bir referans komisyonu gelmiştir. Onu sisteme yatırmak istiyorsak buraya promosyon kısmına biriken tutarı yazıp buraya çekim şifremizi girip confirm dememiz yeterli oluyor. Eğer bunu yaparsak sistemde basic account kısmımıza hem buradaki tronlar ekleniyor hem de sisteme yeniden yatırım yapmış oluyoruz referans bağlantısıyla. Onun dışında notification kısmına basarak yine buradan bildirimleri takip edebilirsiniz ve takımı kurmak isterseniz, insanları davet edebileceğiniz referans linki arıyorsanız share kısmına basıp buradan kendi referans linkinizi kopyalayıp başka insanlarla paylaşabilirsiniz ve bu sayede güzel bir takım oluşturup dediğim gibi mükemmel kazançlar elde edebilirsiniz. Burada bakın sağ üstte support kısmı var. Eğer buna tıklarsanız sistemin supportuyla, yani yardım hattıyla iletişime geçebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olduğunda buradan girebilirsiniz. Onun dışında yine sistemin zaten Telegram grubu da var. Buraya da gidebilirsiniz. Bakın buraya tıkladığımızda sistemin Telegram grubuna gidiyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Ve bir de WhatsApp grupları da var. WhatsApp gruplarına da kendiniz de bakabilirsiniz. Telegram yardım hattı da yine burada da yer alıyor dostlar. Kendiniz yine bakabilirsiniz. Ve dediğim gibi kırk bin tronun altında yatırımlar yüzde üç, kırk bin tron üzeri yüzde beş, iki yüz bin tron üzeri yüzde altı, beş yüz bin tron üzeri yüzde sekiz, bir milyon tron üzeri yatırımlarda yüzde on kazanç elde ediliyor. Bunu da tekrardan sizlere belirtmiş olayım. Ve sistem kapanana kadar sistemden sınırsız bir şekilde günlük çekimlerimizi yapabilmemiz için bizlere trading kısmını yaratmışlar. Eğer hiçbir şekilde bir referansınız yoksa, sadece sisteme yatırım yapıp çekim yapmak istiyorsanız bu trading kısmı tam size göre dostlar. Çünkü sistem kapanana kadar buradaki tronları toplarsanız sistem kapanana kadar sistemden güzel bir şekilde günlük çekimlerinizi yapabilirsiniz dediğim gibi. Eğer bu kısım olmasaydı ne olurdu? Sisteme kendi yatırımımız yansıdı. Bir de sekiz yüz tron bonus veriyor. Yani totalde otuz kırk gün içinde zaten amortimizi yapıyoruz. Amortimizi yaptıktan beş altı gün sonra biz çekimimizi yaparsak ondan sonra zaten sistemden bir daha çekim alamayız. Tabi bu yüksek yatırımlar için geçerli. Kendi küçük yatırımlarımız için değil. Yani yüz iki yüz tronluk bir yatırımda tabii ki o kadar sürede gitmez. Fakat bu site mesela diyelim bir bir buçuk sene giderse oradaki tronlar illa bitecek. İşte oradaki tronlar site kapanana kadar bitmemesi için bize burada trading kısmını yaratıyorlar. Ve buradaki tronları receive'leyerek işte burada kendi basic account'umuza bakın burada ekleyebiliyoruz bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sisteme kayıt olmak isterseniz veya yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmında kayıt linkim mevcut. Tekrardan belirtiyorum. Ayrıca şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak ve bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Çünkü bu tür sistemler çok risklidir. Bu sistemler cloud mining sistemleri, cloud shopping sistemleri olsun. Hepsi çok riskli sistemler dostlar. Çünkü hepsi Ponzi sistemi dostlar. O yüzden bu tür sistemlere yatırım yaparken bunun bilincinde olun.
Eğer yatırım yapacaksanız da kimsenin baskısı altında bu tür sistemlere yatırım yapmayın. Çünkü dediğim gibi bu tür sistemler her an kapanabilecek sistemler. Bunun dediğim gibi bilincinde olun ve ben dediğim gibi bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda hiçbir şekilde sorumlusu değilim. Çünkü dediğim gibi ben kimseye bir yatırım tavsiyesi vermiyorum ve tekrardan belirtiyorum, kanalımda bulunacak ve bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bunun hakkında hiçbir sorumluluk almıyorum dostlar. Bunu tekrardan belirtiyorum. Herkese mutlu bol kazançlar ve herkese mutlu Noeller dilerim. Herkese mutlu yıllar dilerim. iki bin yirmi iki herkese hayırlı olsun.